Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine bir aşk içeren video ile daha sizinleyiz. Şimdi güzel bir aşk açılımı yapacağız sizinle. Tek desteli bir açılım olacak. O yüzden uyumlandığınız kadarını alın lütfen. Gördüğünüz desteleri her birini ilişki durumunuz için, ne olursa olsun ilişki tipiniz, dinleyebilirsiniz. Onlar için. Evet, öncelikle Melek Tarotumuzdan dört kart seçeceğim sizler için. Bu videoya denk gelen arkadaşların alması gereken en güzel, en doğru mesajlar. Hatta şöyle koyalım. dört kart seçeceğim ilk etapta Melek Tarot'tan. Şimdi ilk kartımız ilişkinin içinde bulunduğu durumu gösteren kart. Oo, Ego kartıyla geldi. Bu videoya çekili olan, çekilmiş olan arkadaşlar. Şimdi bir kapana kısılma duygusu var burada. Yani ya gereğinden fazla maddi konulara çok fazla odaklandınız, çok fazla olumsuz ya da korku içeren düşünce çalıştırıyorsunuz. İlişkinin e, tıkandığı bir nokta var. Bu konu dediğim gibi maddiyata dayanıyor olabilir ya da başka insanların enerjisi çok fazla karışmış olabilir. Veyahut ikinizin çok keskin, e, köşeli tavırları olabilir karakter yapınızda. Ve bunlardan dolayı, yani bir ego çatışmasından dolayı sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Peki, bu videoya çekilen arkadaşım, yani soruyu soran arkadaşım, senin duyguların. Hmm, hava şövalyesi olarak gelmiş. Bir kere inanılmaz derecede hızlı karar veren, ani karar veren, biraz da e, fevri kararlar verebilen bir kişi olabilirsin. Yani duygularını çok hızlı, düşüncelerine bağlayarak hareket eden bir kişisin. Sadece duygularına değil, bir konuda bir fikrin var, bir düşüncen var ve o düşüncenle birlikte anında duygunu değiştirebiliyorsun, duygu durumunda. Bir şey duyuyorsun, bir şey öğreniyorsun, birisi sana bir şey söylüyor. Ee, karşı taraf, partnerin. Ve aniden birdenbire fikrini değiştiriyorsun. Çok hızlı karar veriyorsun ya da kararını değiştiriyorsun. Ani hareket ediyorsun yani. Ani sürprizli bir insansın. Aniden sürpriz kararlar veren bir kişisin. Peki partnerinin buna karşı tavrı ne oluyor? Oo, ikiniz de hava çıktınız arkadaşlar. <laughs> Sen de ani fevri kararlar varsa orada onda da var. Ama o biraz daha net.
Yani kendini daha net ifade edebilen, biraz daha e, zihinsel ve duygusal anlamda düşüncelerini biraz daha m, dengeli bir şekilde, daha diplomatik bir şekilde ortaya koyabilen. Yani sen ne kadar e, ani, fevri kararlar veriyorsan o o kadar daha sakin, daha diplomatik, daha düşünerek karar verebiliyor. O biraz daha objektif bakabilen bir yapıya sahip bir kişi görünüyor partnerin. Peki. Bir öneri alalım son kartımız. Burada da yine bir hava beşlimiz çıktı. Hava kartları yoğunlukta görüyor musunuz? Ego hariç. Ego Aslan Burcu'nun kartıdır. Ee, onun haricinde hep hava enerjisi gelmiş. Burada düşüncelerle ilgili, iletişimle ilgili sıkıntı olabilir. Eğer bir sıkıntı yaşıyorsanız ilişkinizde. Bu konuda, bu durumda öğrenebileceğin ne varsa öğren mesajı veriyor hava beşlisi burada. Yani her şeyi tekrar tekrar gözden geçir ve değerlendir. Akıllıca olmayan bir karar verme. Dikkatli ol mesajı veriyor burada kart bize. Peki bu ilişkideki konu ne? Asıl konu. Arka planda yani hani ilişkimizdeki sorun ya da öğrenmemiz gereken ders. O değer arkadaşlar çok net. Şimdi burada ya siz ya da karşı taraf partneriniz bir kere gerçek anlamda e, değer konusunda, öz değer konusunda sıkıntı yaşıyor olabilir. Başka insanların sözüne çok fazla değer veren bir partnerlik ilişki, ilişkisi içerisinde olabilirsiniz. Sizin ya da onun değerini başkaları belirliyor ya da toplum kuralları belirliyor ya da ailesinin gösterdiği sınırlar içerisinde davranıyor olabilir ilişkide. Sanki hani değerini kendisi oluşturmuyor da başka kişilerin beklentilerine ya da toplumsal konulara göre oluşturmuş bir partner. Ve siz de böyle olabilirsiniz. Burada iki kişilik bir durum var yani. Ortak bir e, mesaj almak istedim Osho Tarot'tan. Uzaklaşmak. Burada birbirinden uzaklaşan bir enerji var, bir çift var. Evet, uzaklaşmanın ardından gelen kart yolculuk arkadaşlar. Yapmanız gereken bir yolculuk var. Bu yolculuk hem fiziksel anlamda bir yolculuk hem de içsel yolculuk anlamına da gelebilir. Her iki türlü alıyorum. Ama yapmanız gereken bu yolculuk sizin gerçek anlamda ilişkideki yerinizi, ne yapmak istediğinizi, değerinizi belirlemek için önemli.
Ve bakın yolculuğun sonunda gelen kartımız. Gördünüz mü? Aile, mutlu aile kartımız. Bu yolculuğu mutlaka yapmalısınız. Belki aile köklerinize doğru bir yolculuk olabilir. Belki çatışmaları, sorunları çözmek için. O e, ilk doğduğumuz, içinde büyüdüğümüz ve bize değerlerini, inançlarını, e, bazı duygu ve düşünce kalıplarını veren aileyle ilgili konu onunla ilgili olabilir. Yani bu ilişkide çözemediğimiz şeyler kendi ailemizden getirdiğimiz konular olabilir. Yani onlar kendi e, hayatları içerisinde doğru kararlar vermiş olabilirler. Onlara uygun kararlar. Ama biz onların hayatını yaşamak zorunda değiliz. Onlardan bazı değerleri alırız. Annemizden, babamızdan, ailemizden. Kimse bizi yetiştiren kişiler onlardan. Ama sonra kendi karakterimiz ve kendi hayatımız, kendi idealimiz ve yolumuzla ilerleriz. Yani uzaklaşmanız gereken bir şeyler olabilir hayatınızda arkadaşlar. Eğer ilişki sorunu yaşıyorsanız, bu videoya denk geldiyseniz belki de bırakmanız gereken kişiler var hayatınızda. Bunlar size yakın olan kişiler de olabilir. Ama size kesinlikle sizin yolunuza, sizin aşk yolculuğunuza hizmet etmeyen kişiler. Şimdi bir de Twin Flame bize güzel bir mesaj versin. İlkbahar. İlkbahar ayına dikkat ediyoruz. Oo. Önümüzde bir karanlık bir gece var. Ruhun karanlık gecesi şöyledir. Ee, birdenbire kendinizi en dipte gibi hissedersiniz. Nasıl olduğunu anlayamadığınız bir şekilde karanlıkta hissedersiniz. Yani en dipte, bundan daha kötüsü olamaz dediğiniz bir ruh hali içerisinde. Kabuslar olabilir, tekrarlayan kabuslar olabilir, uykusuzluklar olabilir. Böyle bir dönem. Eğer bu sizde değilse karşı tarafta olabilir. Bir rehberliğe ihtiyaç duyuyorsunuz. Burada profesyonel bir yardım da alabilirsiniz. Ya da rehberlik size mesela geceleyin rüyalarla da gelebilir. Burada bir gece teması var, görüyorsunuz. Sürekli bir gece teması var. Sanki o ilkbahara ulaşmak için geceden geçmek zorundasınız. Bakın deste sonunda understanding, anlamak. Bir şeyleri yavaş yavaş anlamaya başlayacaksınız. Ay kehanetinden de yine ilişki için bir mesaj almak istiyorum. O süper ay, duygular kabarıyor diyor.
Ayın en güzel hali ve cesur olun, ilk adımı atın, öncü ay. Burada adım atması gereken kişi sizseniz bunu içsel olarak bilirsiniz, hissedersiniz. Ama içinizden gelmiyorsa karşı tarafın ilk adımı atması gerekiyordur. Evet, bir de Hermit Tarot'tan partneriniz için ve sizin için de mesajları istiyorum. Hmm. Uygun değilim. I'm afraid to talk. Konuşmaya korkan ve kendini hazır hissetmeyen bir taraf var, karşı taraf. Ama hayatı sizinle tanıştığınızda başlamış ve keşke bazı şeyler daha farklı olsaydı. Geçmişe yönelik bir takım pişmanlıklar olabilir. Şu anda onların e, muhasebesini yapıyor olabilir kendi içinde. O karanlık geceyi yaşadığı için, henüz korkuları atamadığı için henüz hazır değil. Belki konuşmaya, belki anlatmaya hazır değil. Sizin mesajlar neymiş? Siz diyorsunuz ki ama aşk cevabı verir diyorsunuz. Sen zaten biliyorsun. Oh. Aynısı geldi arkadaşlar. Bakın, karşılıklı korkan bir çift var burada. Çok yoğun bir korku var. Zaten duygu kartı çıkmadı bakın. Hep havalar, hep düşünce kartı ve genel enerjide bir endişe durumu var. Bir huzursuzluk var. Seninle konuşmaya korkuyorum mesajı veriyorsunuz, o da korkuyor. Yani birbirinize yansıtıyorsunuz sanki. Ben ayrılıp gittim seni başka biriyle gördüğümde. Burada eğer bir aldatma e, söz konusu olan bir ilişki ise, pişmanlık da varsa, tekrar bir geri dönüş beklentisi de varsa, Her iki taraf da cesaret edemiyor. Aldatan taraf da konuşmaya cesaret edemiyor. Diğer taraf da belki gururuna yediremiyor. Yani aldatıldım ben, ben mi gideceğim deyip gururuna yediremeyen e, siz olabilirsiniz. Karşı tarafta aldatan olabilir. Bir bakalım durumla ilgili son sözleri yine Melek Tarotu söylesin. Bu sefer üç kart aldım. Yine havalar arkadaşlar. Hava Kraliçesi, Toprak Dörtlüsü ve Ateş Şövalyesi. Burada ne var biliyor musunuz? Onun tarafında Ateş Şövalyesi, sizin tarafta Hava Kraliçesi var. Siz bir dişil enerjiyseniz burada bir kere objektif olmanız gerekiyor. Uzaklaşma ve bırakma enerjisinin özellikle sizin yapmanız gerekiyor. Çünkü işinize yaramayanlardan kurtulma enerjisini veriyor burada Hava Kraliçesi. Bir durumdaki espriyi görme diyor ve tarafsız karar verme. Yani daha objektif, daha tarafsız karar verin. Biraz daha e, egoyu aşarak, egonun dışına çıkarak biraz, yani bencil egoyu, bencillik dediğimiz o egonun, egonun biraz e, dışına çıkmaya çalışın. İlişkide size zarar veren, işinize yaramayan durumlar neyse onlardan uzaklaşın. Sizi olumsuz etkileyen kişiler varsa ailenizden, yakın çevrenizden, arkadaşlarınızdan, onlardan da uzaklaşın. Almanız gereken ders neydi bu ilişkide? Onu görmeye çalışın. Karşı taraf heyecanlı, tutkulu bir şekilde kendinden emin ve biraz da tez canlı bir noktada. Onun için zaman önemli ve dikkatli düşünmesi gerekiyor. Ani bir olay gelişebilir hayatında ve bu her şeyi değiştirebilir. Aranızdaki enerjide bakın toprak dörtlüsü var. Ee, yani bu biraz kısıtlayıcı bir enerjidir. Biraz cimri bir enerjidir. Kendini saklamak olabilir. Düşüncelerini, duygularını saklamak olabilir. Her iki tarafta da. Siz duygularınızı saklı, siz düşüncelerinizi saklıyorsunuzdur mesela hava kraliçesi olarak. O da heyecanını, duygularını, daha çok heyecanını ve dürtülerini saklıyor olabilir. Birbirinizden iletişim konusunda sıkıntı yaşayan bir çiftseniz sakladıklarınız var.
Burada her iki tarafında maddi konularda dikkatli olması gereken bir dönemi işaret ediyor olabilir toprak dörtlüsü. Yani para konusunda e, çok dikkatli olun. Çok sorumsuz ya da aşırı cimri olmamaya çalışın. Dengeli olmaya çalışın ve doğru kararlar verin. Son olarak ben bir de Rumi'den destek almak istiyorum burada. Şimdi bir sizin için, bir de partneriniz için bakalım. Asa beşlisi. <laughs> Gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır. En başta çıkan ego galiba sizin partnere aitti. <laughs> Egonu parçalara ayır diyor. Sistem. Sizde de ay var. Oh. Ay gökyüzündedir. Yansıdığı suda değil. Her şey senin göründüğünden çok daha farklı olabilir. Bir kere kendine ve sezgilerine güven diyor. Çok fazla aşırı mantık çalıştırma. Çok düşünce ve vesveseyle kendini harap etme. Ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil. Sen yansımaya bakıyor olabilirsin ama ay orada değil. Gökyüzünde. Yani olaylar senin düşündüğünden ya da senin anladığından, algıladığından daha farklı olabilir diyor dişil enerjiye. Burada kendini kandırmaktan, kendini kandırma noktasında da dikkatli olması gerekiyor dişil enerjinin. Ay enerjisi balıktır ve biraz balığın kendine acıma ve kendini kandırma durumu vardır. O yüzden dişil enerjinin zaafı biraz kurban bilincine düşmemesi, eril enerjinin de çok bencil bir egoya sahip olması. Yani her iki tarafında ciddi anlamda çözmesi gereken konular var. Alması gereken dersler var. Peki ortak enerji için bir tane seçeyim. Oh, dinarların içi olanı. Çok güzel. Tılsım Prensi geldi. Burada bir haber var arkadaşlar. Bir adım var. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin diyor. Evet, sizi tekrar umutlandıracak, mutlu edecek bir durum var. Karamsar olanlar, içi sıkılanlar, böyle içim zindan gibi, karanlıktayım diye hisseden kişiler için bir nevi ışık olsun, rehberlik olsun istedim bu videoyu. Böyle gecenin bir vakti uykusuz bir halde çektiğim video. Deste sonunda bakalım ne diyecek. Seni arayan alıcını ara diyor. Sizi arayanı arayın <laughs> sevgili arkadaşlar. Bu gece de böyle olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.